Evet, tekneden indik. Wat Arun Tapınağı'na geldik. Acaba bunların anlamı ne demek? Bir bakayım ya. Wat Arun, Wat Wat bir şey ya.
Arun
Wat tapınak mı? Burası çok büyük. Buraya yolla geliniyor mu? Yürüyerek, arabayla falan.
geliyor. Bak şunlar
Ama genelde tekne turundan sonra burada indiriyorlar zaten. Burası çok güzel ya.
değil mi?
Burası bugün gezmek istediğimiz ikinci yer. Daha gezeceğimiz, normalde bugün <laughs> gezmek istediğimiz yirmi beş yer daha var. Ama sanırım yetişemeyeceğiz. Çünkü tapınaklar beşte kapanıyor ve saat kaç oldu acaba?
Tam on ikiyi geçti.
Otelden dokuz dokuz buçuk gibi çıktık ama ve hava o kadar sıcak ki.
Bir.
Yok ya, ben yanıyorum yine. Bunlar tapınak gardiyanlarıymış. Ay çok güzel gözüküyor. Ben. Ha olsun.
Çok mu yandın ya?
Gözlerimin altı acıyor. Öyle böyle.
Koku yapıyor bulunduğun yer.
Öyle böyle sıcak değil. Gel.
Heh bak işte burası.
Heh.
Ya.
Sıcak. Omuzları falan kapatacağız buralara girmeden.
Ben devam.
Ayıp. Oha ne kadar dik aşağısı. İnebileceğimi sanmıyorum. Sen dikkatli gel de. En azından benim mesleğim yok.
Kameraman Cevat Kelle.
Sakın düşüp ayağını bacağını kırma.
<laughs>
Oo çok iyi. Wow.
Wow.
Wow, GoPro'yla çekeyim. Ölüyorum şu anda, yorgunluktan ölüyorum. O kadar sıcak ki hava. O kadar sıcak ki. Bu hiç normal bir güneş değil. Şemsiye ile gezenlere o kadar hak verdim ki mümkünse uygun bir yerden şemsiye almak istiyorum. Aha da bunlar da turistler, yanmıyorlar. Yanmamak elde değil ya. Allah'tan hani yüzümde koruyucum var ama yemiyor. Şu an metrodayız. Geri dönüyoruz. Bugünü iki yer gezerek tamamladık. Sanırım toplamda yirmi beş durağımız eksik. yirmi yedi falan gezecektik. İşte ikisini gezebildik. Ama çok büyük yerler, çok yorulduk ve hava çok sıcak. Dolayısıyla şu an otele döneceğiz. Çantamızı bırakacağız. Ondan sonra da masaja gideceğiz. Bir dakika. Öyle.
Ee,
<laughs> Bu zaten Tayland'a son gelişimiz olmayacağı için seneye gideriz, öbür seneye gideriz, öbür seneye gideriz falan. O yüzden şu an kendimi çok yorgun hissettiğim için sadece odaya dönmek istiyorum. Bir de klimalı yerlerde yaşamak istiyorum.
Yes, klima. Sen gülücüye oturabilirsin. Azıcık da sen anlat. Ah.
Tamam. Şimdi Tayland muhteşem bir yer. Gökçe yıllardır ikna etmeye çalışıyorum. En sonunda ikna oldu geldi. Burayla ilgili ön yargıları bir kenara bırakın. Birçok insan Tayland'a gelen, sokakları kokan, kızları sadece fuhuşa yarayan, güler yüzlerinin sahte olduğunu iddia eden falan böyle çok çok çirkin bir kafa yapısı var ne yazık ki Tayland'a bakış açısından. Aslında konunun hiç alakası yok. Hakikaten çok iyi insanlar buradaki hemen her. Dolayısıyla Tayland'a gelin, gezin, açık fikirli olun, sokak lezzetlerinden yiyin. Kötü kokan şeyleri ağzınıza sokan yok. Kimse size gelip Taylıların bile zor yediği çürümüş yumurtadan yiyin demiyor. Özetle buraya gelmişken bir takım fırsatları değerlendirmek lazım. Herkes size karşı çok saygılı. Siz de aynı saygıyı gösterdiğiniz takdirde hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum hiçbir konuda. Açık fikirli olunduğu takdirde Tayland'a aşık olmamanın ihtimali dahi olduğunu düşünmüyorum. Şahit yanımda. Çok ön yargılı geldi Gökçe buraya ama şu an olan biten her şeyden çok mutluyuz. Ee, daha da devamı gelecek. Bugün Gökçe'nin de söylediği gibi aşırı yorulduk.
Öptük. Selam. Biz şimdi ee, ya baştan şey yapayım.
Central yirmi birin İstanbul katına çıkıyoruz.
Oha. Oha. Dur. Biz şimdi Central yirmi bir diye bir alışveriş merkezi var. Oraya geldik. İstanbul katına çıkıyoruz şu anda.
Her katın konsepti,
Konsepti mi İstanbul bir de?
her katın konsepti farklı bir şehir.
Çok şaşkınım. Vay anasını. Ha, değişik burası. Güzel, beğendim.
Bak İstanbul'un yazılışına da bir gör bakış açısını.
Burada Arapça.
Ya.
Ha. İstanbul bilmedikleri için Arabistan olarak biliyorlar daha çok. Oha. San Francisco'ya niye tarif ettik şu an? Neyse.
Gel bakalım.
Demiştim zaten çok yorulduk, çok yorgunuz. Otele gitmeden önce, masajdan önce bir yemek yiyelim istedik.
Let me say sawadee
One eternity later.
Emrah'a birazcık atıştıralım mı masajdan önce dedim. Beni alışveriş merkezinin içine soktu. Ben de sanıyorum ki böyle hani şey yiyeceğiz. E, fast food falan. Şu anda geldiğimiz <laughs> yemek Çin mi Kore mi ne bu bilmiyoruz. Momo Paradise diye bir yer burası. İşte bilen varsa şunca yazıyor. Bir de nerenin yemeği. Burada menüden zaten seçebileceğiniz dört tane farklı şey var. İşte gösterdi adamcağız. Ha biz çorba mı yiyeceğiz?
Acılı olan. Ne?
Geldi.
Yes, so in the sukiyaki sweets in the caramel spicy sauce.
Bu yediğimiz yemek kaç para şu an?
Yaklaşık
beş yüz altmış kişi başı mı? Bu menü standart bir menü. İşte iki yüz otuz lira civarı bir şey olacak. Masaj öncesi atıştırmalığımız. Bugün zaten durian meyvesine de altmış lira verdik. Tekneye iki yüz bilmem ne lira. Bugün saçıyoruz niyeyse. <laughs> İnşallah yemek güzeldir. Şimdi bize iki üç çeşit et gelecek.
Ee, domuz gelecek.
Siteden sınırsız.
Sınırsız mı o? Oha!
Başladık sadece şu an.
Ha güzelmiş.
Yaprak gibi geliyor etler, görüyorsun.
Olsun. Biz getiririz sürekli. Oh. Şimdi keyfim yerine geldi.
Buyur.
Bundan hem çorba yap ama eti de bunda pişireceğiz.
Bu son.
This uh, this uh, caramel in the spicy sauce.
Güzel bir yer. Şu an sevdim.
This uh, in the sesame sauce. It's a uh, chili in the garlic. And uh, this uh, sukiyaki water, and the sukiyaki sauce. This uh, warishita sauce. And the sukiyaki sauce eight. No, sorry, in the bowl two bowl. Thank you.
Aha.
So in the chopstick.
Keşke birazcık bilinçli gelseydik. Bunu kullanmayı asla öğrenemedim ya ben. Dur dur yapma sen bir şey. Amca gösterecek.
Çıt dedi ya.
So this uh, Australia bean and the U S Angat bean. So in the meat, is the sauce, the salt eight. So sukiyaki sauce in the eight, the caramel sauce, sesame in the spicy sauce.
Hı.
Çiğ mi yiyeceğiz?
Do you said the meat, yeah? So in the eight is you don't like, it's the eight in the sauce.
Aha. Aha. Ha, okey. <laughs> Oha nasıl kaynıyor.
Okay. Hadi.
Hey çok tabak aldım. Şimdi çorbama sebze alıyorum. Ama şu an hiç iyi hissetmiyorum. Ne alacağım? Bu ne? Kristal noodle işte. Fiş mi bu? Beni görme. Almayacağım.
Hı.
Sana da bunu alayım işte. Olmaz mı? Ne istiyorsun? Bu da değişik. Bu mu?
Ağzım yüzüm dağıldı şeyin <laughs> çok fazla ot var. Dişlerim kamaştı, çok kötü.
Bundan da mı alalım?
Mantarın hepsinden al, candır ya.
Oyster mushroom aşkım.
Bu man korkma.
Aha bu mantar.
Golden Needle Mushroom.
Allah'ım neredeyiz şu an? Tabii ki benim en sevdiğim şey.
Ne alayım?
Soğan alayım. Soğanlar biraz büyük. Ya. Bunlar ne? Biz salata mı yaptık, çorbaya mı koyacağız? Benim kafam karıştı. Bence salata da aynı zamanda. Benim kafam çok karıştı. Ağzım sulandı benim de şu an. Ay ben çok mutluyum şu an.
The jasmine rice.
Tayland'a gelirseniz Central yirmi bir alışveriş merkezine gelin. San Francisco katına çıkın. Momo Paradise'a mutlaka gelin. Çünkü ben çok beğendim. Biz yemeğimizi bitirdik. Daha doğrusu yemek bizi bitirdi. Dondurma geldi. Bir de böyle bir tatlı var. Bu ne be? Bu arada acayip tokuz bir şekilde çok fena doyduk. Ve karşımızda bir tane adam var. Tek başına geldi. Abi bizim iki katımız kadar falan yedi. İkimizin toplamının iki katı kadar falan yedi. Ve hiç doymuş görünmüyor. Videoda zaten etler gözüküyordur şurada. O kutulardan herkese herhalde ilk başta dört geliyor. Sonra söylüyorsun bittikçe. Onlardan sekiz tane yedi. Muhtemelen daha da yiyecek. Tatlı yiyeceğiz.